Yemeği paylaşmak isteyen.
Romantik yemeğe paylaşmak isteyenler damatlar evine gidebilir.
Bize mi diyor?
Aşkım hadi gidelim.
Yok.
Bize.
Beraber.
Onu niye alıyorsun?
Ben de Rus salatasını seviyorum.
Canın istedi.
Ben de Rus salatası seviyorum.
Rus salatasını sev sadece aşkım. Sadece sevdiğin Ruslar tarafından salata olsun.
Çık çık önümden çık hadi. Biz yemiyorsak kimse yemesin.
Üstüme döktüm.
Dökme yavaş. Sakın yavaş yavaş. Alamadıysan ver ben alayım. Dur ver.
Yok, sen hiç alamazsın.
Düşürecek gibi misin?
Üstüme dökmüş çok yapacağım.
Biz mesajı çok yanlış anlamışız.
Evet, bekar adaylar dedi. Ben de size bakıyorum. Niye gidiyorlar bunlar?
Bekar mı diye yazdı.
Hayır, bekar gibi mi hissediyorsunuz yani?
Bekar yazdı. Siz niye gittiniz ki?
Hatta ben bakıyordum dedim biz mi gitsek acaba?
Ben bekarı görmedim bile. Siz niye uyarmıyorsunuz bizi?
İşte ben anlayamadım ne yaptım.
Abi bizde var ya. Tası torbayı topladık gittik öbür tarafa.
Ben dedim herhalde Allah'la Didem'i görecekler. Orada bir dörtlü bir çift yapacaksınız.
Ay, amacımız oydu
Bir şeyler.
Niye bekar?
zaten.
Bekar mı yazdı cidden?
Ciddi dedim ki bura çok kalabalık. Bekarlar gidebiliyorsa biz gidelim orada konuşalım. Rahat edelim dedik. Sizi görünce dedim neyse gitmeyelim artık.
Yok siz gitmeyin de. Ya şimdi bekar aday mı yazdı?
Tamam neyse.
Ben orayı hiç görmedim.
Neyse burada devam edebilirsiniz. Ben izin veriyorum
Hayır hani
Gitmiyoruz zaten,
arkadaşlar.
ben görmedim aşkım.
sıkıntı yok.
Onurcuğum burada yiyebilirsiniz.
Yazık.
Ben izin veriyorum artık.
Sen de benim lafımla tasını tarağını toplayıp geldin ya.
Tamam. Burada bir masanız var. Devam et.
Aşkım zaten sen ne dediysen hep onu yapıyorum yani.
Unuttuk zannettim ya.
Başka bir şey yaptım yok.
Ya sana kurban olayım. Gel bir daha. Aşkım vallahi görmedim. Bekar yazısını yemin ederim.
Yine bir romantik yemekte miyiz, yine romantik komedide miyiz belli değil.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.